Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada arkadaşlar günaydınlar, günaydınlar. Saat şu an onu buçuk. Bugün ayı onuncu ayın yirmi beşi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah öleyim la öleyim. Onu hep alayım hemen bir üstü çekeyim arkadaşlar. Mayıs'ın yan hesabını çektim, çekiyorum. Bilginiz olsun. Niye kendi hesabımı onu arkadaşlar. Ah, gel kanka buraya. Çok güzel. iki kill aldık buradan. Mayıs'ın hesabını çektim arkadaşlar. Yeni hesabımın şifresini unuttum. Onu bulamadım. Uğraşamadım. Dedim saat dedim öğlen gibi anca. Direkt Mike'ın hesabını aldım. Yani hesabını dedim kanka dedim hesabını dedim hemen alayım dedim. Hemen iki dakikada hesabını aldım. Çatı çatı vuracağız şimdi. Gel kardeşim buraya. Selamünaleyküm. Hop.
Don't give up.
Ne?
Your teammates can still recall you.
Oğlum bekle bekle. Bekle sen orada pus işsiz gibi ben geliyorum oraya. Bekle kardeşim. Bekle. Selamünaleyküm. Tekrar geldim. Neredesin bu? Önümde ses var. Ee, cevap vereceğim mi? Gel buraya sen gel. Neredesin bu? Hemen şu arada mı? Yo, bu da kaçmadı. Aha. Orada bir kafa gördüm ben. Aha sen bu muydu? Bu mu ya bakayım? Yok bu değilmiş. Bu değil, bu değil. Yok elbisesi beyaz. Şu e, kostümü. Büyük ihtimalle. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar şöyle beğeni like atarsanız çok çok memnun olurum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar abone olmak istiyorsanız sağ tarafta abone olabilirsiniz. Destekçi olmak istiyorsanız da destek yirmi beş liraya destekçi olabilirsiniz. Bu arada bilginiz olsun. Arkadaşlar her şeye hiç durmak yok. Aa, bu da ama o sağda, onu es geç. Şuradan bir iki dakika bakalım şöyle tutar. Kask iki, kask bir ver. Kask iki varsa alalım. Şurada bir şey ötüyor ama bir şey vuruyor ama ne bu? Şunu hemen düşüreyim arkadaşlar. Tek gördü zaten. Bottu galiba. Oradan birisini vurdu ama herhalde büyük ihtimalle baygına vurdu adamın baygınına. Es geçelim. Acelemiz yok. Daha çok kişi var. Buradan bir herhalde bir otuz kırk kilo alırsa galiba. Diyeceğim de şaka yaptım arkadaşlar tabii. O kadar değil, abartmayın yani canım, o kadar değil yani. Ben bundan kırk kilo alayım var ya. Üf. Buradan çıkışta bir de kırk daha alsam seksen. Oo. Ha önümde adam. Kanki gel buraya. Ha şu kaskı aldım. Şunu da alayım, tamam. Bu bir tık geri kaçtı. Ee.
Şimdi biraz vurdum. Kardeşim buradan bak abi aşağı aldı ya. Adam kaçtı bıraktı aşağı. Neyse şu molotofu şuraya atalım. Oo, adam buraya uçtu. Ee, geleceğim mi kanka? Bekliyorum seni. Hadi gel bakalım. Bir şöyle bir yer değiştirelim. E, geleceğim mi? İki kişisiniz. Arkadaşlar şöyle bir bomba çekeyim. Şuna bir bomba atayım. Yakala kanka. Ay! Çok güzel tuttu bombayı. Güzel ol güzel oldu. Evet, başka. Başka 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 burada adam var. Bak o oraya pus. Arkadaşlar ya. Ya pusmayın. Allah peygamber aşkına pusmayın be. Aa bak gördüm. Gel buraya. Ya nane yemedin mi sen? Anca pus orada kardeşim, pus. Vallahi bir şey yapmayın ya. Şu avu alalım arkadaşlar. Yok arkadaşlar, yaptıkları hiçbir şey yok. Orada pusacaklar. Beleş kill alacaklar. Öyle olur mu ya? Allah Allah. Evet, altta ses var. Kardeşim selamünaleyküm. Aa, sola geçtin. Gel buraya bakalım. Ya tarayarak çıkarım böyle işte. Sende bir şey var mı? Aa, bu da yine atlamış. Nice. Arkadaşlar tekrardan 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 hoş geldiniz. Şöyle beğeni beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeniye çok ihtiyacım var. Şöyle abone olursanız çok mutlu olurum ya. beş bin elli olmamıza son iki hafta kaldı. Maalesef iki kişi. Aha gel buraya. Ya direkt çekti ya. Kardeş ne yapıyorsun ya? Niye çekiyorsun ki? Bıraksa yaşasaydı adam. Oo, bunun lootu da iyiymiş ya. Şunu oho. Bu nasıl bir loot arkadaşlar? Felaket felaket. Şunu alalım, şunu alalım, şunu şunu şunu, tamam. Aha. Nerede o? Göremedim. Aha. Güzel. Çek şunu güzel. Artık. Arkadaşlar yok ya, sabah sabah daha uykulu uykulu. Lan! Kilimi kim çekti? Nerede o? Ha sen nane. Sen, ha, sen bir düş de. Sen öyle benim kilimi çekmek he. Sen ne? Ya ne oldu? Aha adam geldi. E, gel kanka, bir sen eksiktin, gel. Gel gel. Sen de gel, tam olsun. Gel gel. Gel selamünaleyküm. Heh, harbiden verdim. Yat bakayım lobi. Yallah.
Arkadaşlar şöyle beğeni atmak isteyen varsa bile beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Vallahi sabahın saat daha on buçuk arkadaşlar. Hiç uyumadım. Video çekmeyi denedim. Maalesef çok video çektim ama çok yatan insan var. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim ya. Ben burada bak aynı yerde açıyorum burayı arkadaşlar, tamam mı? Hiç olmamış gibi adam sol tepedeydi. Arka tepeden arka kısmından geliyor. Carrt diye vuruyor. Ondan sonra Murat korkuyor. Ondan sonra neyse bir cappuccino alıyorum arkadaşlar. Bir on beş dakika mola veriyorum. Ondan sonra bir daha video çekiyorum. Bir daha. Bir daha cappuccino, bir daha. Diye diye yemin ederim bak daha yeni video çektim şu an. Saat daha on buçukta uyudum biraz ama hala uykum var. Gözlerim kapanıyor. Yeni video sizin için video çekiyorum. Her gün aksamadan arkadaşlar. Hiç aksamadan direkt video geliyor size. Bugün biraz erken çektim, erken paylaştım. Çünkü erken kalktım. Ama gel kanka buraya gel. Sen bir geliversene buraya bir. Gel de bir on iki kill yapayım. Aha adam gördüm. Tamam, onu da alacağız. Kanka sen bir düş. Aa, bu da A F K'ymış. Ay. Tamam, bunu da aldık. Güzel oldu. on üç kill'le buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Nereye gitti lan bu? Heh. Gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Gel kardeşim. Ha, nane yemedin mi sen? Tamam. Bot az önce ona sıkıyormuş arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Dedim ki nereden sıkıyor diye. Meğersem bot adama sıkıyormuş. A F K adama. Neyse Allah'tan olay üstü arkadaşlar aldık. on üç kill'imiz var. Buradan yavaş yavaş çıkalım. Şurada. Aha. Ne oluyor la? La ne oluyor? Ee, araba geldi. üç kişi yazdı. Aha önümde. Arkadaşlar telden geçmek için sıkmadım. Nerede bu? Bir tık daha öne alayım. İki kişi kaldık. Yani senle ben kardeşim. Hadi bakayım. Sen de bir lobi kankam. Tamam. Burada smoke var. Smoke neyin nesi bilmiyorum. Oraya bir oynayacağım arkadaşlar.
Kardeş neredesin ya? Aha. Adam var. Oha. Adamla bot mu çatışıyor orada? Ne yapıyorlar orada? Ben alayım bir. Alayım. Tamam. Önümüzde adam var arkadaşlar. Hemen şöyle bir halledeyim. Nerede bu? Ha, gönlüm. Kanka sen bir düş. Bu ne yapıyor lan? Ne? Kanka, hop, sen de bir düş. Şuna bak, ekmek kuyruğuna gire gire. Tamam arkadaşlar, güzel güzel güzel. Güzel kilimizi de aldık. on numara oldu. Ee, gel kardeşim gel. Gel hiç çekinme gel. Gel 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 gel. Hop yakala şunu. Oo, M G mi? Yalnız kanka benden iyi pikleyemezsin be. Vallahi bak. Ben de tablet oynuyorum. Sen telefonda sen de tablet oynuyorsun. Belli zaten. Arkadaşlar hemen oradan fişek. Aha fişek attılar. Fişek atıyorlar sandım da Allah'tan bak ağzımda söyledi ha fişek atıyorlar diye. Fişek attılar. Hop. Selamünaleyküm. Hop. Hoppa. Ana. Güzel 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 güzel. Güzel kill oldu arkadaşlar. Buraya alalım hemen iki dakika. Ondan sonra iki evimize bakalım. Drop'a ihtiyacım yok, kalsın drop'u. Ee, neredesin kanka?
Aha. Gel bakayım buraya sen. Bir daha gel. Hop buraya. Güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu, güzel oldu. Ee, drop düşüyor. Tamam, düşsün. Acelemiz yok arkadaşlar. Düşsün, sorun yok. Hallederek. Ee, bunlar nerede? Aha. Gördüm seni. Nerede o? Aha, gel buraya. Hoppa. Aha, kaldırması var. Allah, kapıya takalım. Dur bir dakika. Gel bakayım buraya. Hop. Kardeşim kusura bakma ya. Çekmek zorundayım. Hakkını helal et. Arkadaşlar yirmi üç kilimiz oldu. Kal, son bir kişi kaldı. Evet. O şanslı arkadaş bu evin içinde bana sıkıyordu. Şimdi göstermiyor. Niye acaba? Abim var mı? Göstermiyor. Kanka çık artık. Çık da hadi çık. Bekliyorum. Vallahi ben beklerim. Hiç acelem yok. Sen pikliye pikliye anca giderim. Oha. Ay kafamı vurdu lan. Neyse kask alalım şuradan. Kanka bir göster bakalım. Hop, bir body yedi. Güzel. Güzel güzel bir body yedi. Hadi kanka. Ay. Hop. Bir body daha yedi. Alan geliyor. Şu bandajı bir basalım arkadaşlar. Pikliye pikliye gideceğiz A V M ile. Hadi kardeşim. Hop. Haydi bakalım. Aa, bunu da kalktı masa. Bu nedir be? Kanka sen öldün öldün. Sen öldün. Hiç içe girmeyeceğim. Şöyle geleyim bir bomba atacağım arkadaşlar. Bu Hacı Bekir okumudur arkadaşlar. Bu şu an canlandı. Ve patladı bak görün. Bom! Haydi bakalım. Arkadaşlar beğeni, paylaşım, yorum atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoppa.